Evet arkadaşlar, Android uygulaması yapmayı göstereceğim. Şimdi gire-, gireceğimiz site Google'u hemen Google'a şöyle birazcık büyüteyim sizin için. A P P Inventor iki arkadaşlar. A P P Inventor iki yazdıktan sonra Enter'a tıklıyorum. Burada A P P Inventor nokta mit nokta edu hemen ilk baştaki çıkan siteye tıkladım. Bu arada site tamamen İngilizce arkadaşlar. Ee, buradaki adımları Türkçe'ye çevirebilirsiniz ama uygulama sayfasına geldikten sonra Türkçe'ye çevrilmiyor arkadaşlar. Tamamen İngilizce. Burada Create A P P S yani uygulama oluştur butonuna tıkladım ve buradan da arkadaşlar Google'ın yaptığı bir site olduğu için arkadaşlar e, Gmail hesabı istiyor. Gmail hesabıyla giriş yapabilirsiniz. Hemen benim burada bilgisayarımda kayıtlı kendi Gmail hesabım vardı arkadaşlar. Üzerine tıkladım ve yukarıda da görüldüğü gibi A I iki nokta A P P inverter nokta mit nokta edu sayfasına geldim. Projelerimizin olduğu kısım açılıyor ilk arkadaşlar. A P P Inventor sayfasına girdiğimiz zaman yeni bir proje oluşturmak için My Project, yukarıdan My Project, Start New Project'e tıklıyorum. Burada da projemin adını yazıyorum. Buradaki projemin adı arkadaşlar Türkçe karakter olamıyor ve de aralarında arada boşluk da olmuyor arkadaşlar. Yani Ş, Ş, I, işte küçük I, Ş gibi, Ç gibi bu karakterler kullanılmıyor. Bir de arada boşluk, yani iki kelimelik bir şey kullan yapacaksanız proje ismini arada boşluk olmayacak. Yine birleşik olacak arkadaşlar. Burada merhaba kedi yazmışım bakın ben. Ee, konuş benimle yazmışım. İngilizce öğreniyorum. Gördüğünüz gibi birleşik. Burada da ben ilk, sizinle ilk denememiz olduğu için deneme uygulaması yapalım. Deneme adında bir proje açalım. Evet.
Tıkladık arkadaşlar. Otomatikman hemen deneme projemizin ana sayfası açılıyor arkadaşlar. Sol üstte gördüğünüz gibi deneme. Burada e, sol tarafta e, telefonda ne kullanacaksak komponentlerimiz var arkadaşlar. Butondur, checkbox'tır, e, re-, resim, işte label, bu tarz şeyler var. Orta tarafta arkadaşlar bizim Scratch'te düşündüğünüz gibi sahne olarak düşünebilirsiniz. Sahnemiz var. Butonları falan buraya yerleştireceğiz arkadaşlar. Burada e, çalışma komponentlerimizi görebileceğimiz, buraya yerleştirdiğimiz zaman hepsini burada görebileceğimiz komponent kısmı var. Burada da arkadaşlar kullandığımız komponentlerin ayarlama kısmı var. Ne bileyim e, yazısını değiştir-, değiştirebiliyoruz. Rengini değiştirebiliyoruz. E, bu tarz şeyler var arkadaşlar. Bugün şöyle basit bir şey yapalım. Bir butona tıkladığımız zaman label'da yazı yazdırabileceğimiz bir uygulama olsun arkadaşlar. Tıklayacağım butonu. Butonu tıkladıktan sonra alıyorum arkadaşlar. Hiç bırakmadan ekranıma yerleştiriyorum. Ve otomatikman sol üst köşeye yerleştiriyor arkadaşlar. Sol üst köşeye yerleştiriyor. Bunu ayarlamak için, o ortalamak için mesela, yani ortaya da alabiliyoruz. Screen'e tıklayıp şurada arkadaşlar Center, Center, Align Horizontal'den Center'a tıkladığımız zaman ekrandaki Screen birdeki her şeyi ortalıyor arkadaşlar. Buraya ne yerleştirdiysek ortalıyor. Butonumuzu ortalamış olduk. Şu an Components'te ben Screen birdeyim. Bunu Scratch'te de ee, hatırlıyorsanız arkadaşlar, karakterleri hangisi işaretliyse onun üzerindeki değişiklikler yapılabiliyor. Tamam mı? Yani şu an Screen birde işaretli olduğu için sağ tarafta da Screen bir ile ilgili değişiklikler var. Buradaki değişiklikleri e, genel olarak uygulamamızın özellikleri barındırıyor, barındırıyor burada. Mesela şunu söyleyeyim. A P P name yazıyor. Bu A P P name arkadaşlar, bu, bu uygulamayı telefonuna yüklediğimiz zaman ismi olacak. Yani ben bu denemeyi E, uygulamanızın adı yani. Kısacası öyle söyleyeyim. Uygulamamızın adı. Yani ben bu uygulamayı telefona yüklediğim zaman telefonumun da adı deneme olarak görünecek. Background'ını ayarlayabiliyorsun arkadaşlar. Arka planının rengini ayarlayabiliyoruz. Şöyle göstereyim. Default yapacağım. Beyaz. Background'ına resim de yükleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Bunu bilgisayarınızdan deneme yaptım ama arka plana bir kedi resmi şöyle sağ tuşa tıkladım. Resmi farklı kaydet dedim. Masa üstüne bu resmi kaydettim arkadaşlar. Background image'in üzerine geldim. Upload file dedim. Dosya seç. Masa üstünde o kedi resmini buldum. Aç'a tıkladım. OK'ye tıkladım. Gördüğünüz gibi uygulamamızın arka planında o kedimizin resmi geldi arkadaşlar. Burada da söylediğim gibi arkadaşlar butonumuzun yeri sol, sağ ya da ekranın tam ortasında mı, üstünde mi ya da en altında mı olsun buton, ona göre ayarlayabiliyoruz arkadaşlar. En yukarıda ve ortada olsun. Arka plan resmini ayarladık buradan. Başka ne gösterebilirim? Şurada da ikon arkadaşlar. İkon ise bunu en son yapıyorum ben. Ee, uygulamamızın hani biliyorsunuz artık hani WhatsApp'ın, Facebook'un böyle telefonda belirli bir ikon işaretleri var. Tıklama ikonları. Bunu ayarlayabiliyoruz arkadaşlar. Buradan istediğin resmi yükleyip ayarlayabiliyorsun arkadaşlar. Bir de şunu göstereyim. Şurada yukarıda Screen bir yazıyor. Bunu değiştirebiliyorum. Şurada title'dan Screen biri deneme yazdım. Enter'a tıkladım. Yukarıda da deneme. Hatta şöyle altıncı sınıflar Bilişim dersi dedim. Enter'a tıkladım. altıncı sınıflar bilişim dersi gördüğünüz gibi üstte yer aldı. Evet. Şimdi butonu, buton bire tıkladım. Onun üzerinde değişiklikler yapalım. Bu butonumuzun rengi arkadaşlar. Mesela blue dedim. Butonu böyle rengini değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Ben yine o light gray olarak kalsın. Font bold, yazının kalın, ince ya da italik, eğik, bu bold olarak kalsın. Yazının boyutunu ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Şu an on dört, ne bileyim şöyle birazcık daha belli olsun. yirmi yap, yapalım. Büyükçe. Siz de gö- görebilirsiniz. Şöyle yirmi dört yapayım. Bu yazı stilimiz arkadaşlar. Sans serif, serif, şöyle farklı farklı var. Bu butonun boyutu. Bunu fill parent yaparsanız arkadaşlar height olduğu için bu yükseklik, bu da genişlik. Fill parent'la ekranı tamamen yayar arkadaşlar. Fill parent dediğiniz zaman yayar. Ama siz detaylı bir hani butonunuzu detaylı şey yapmak istiyorsanız bunu pikselden arkadaşlar ya da percent kısmında sayı değeri vererek de ayarlayabilirsiniz. Butonumuzun şekli de değişiyor arkadaşlar. Rounded, gördüğünüz gibi köşeleri oval oldu. Rectangular, bu bizim dikdörtgen arkadaşlar. Ve de oval şeklinde de yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Ben rectangular yapacağım. Tam dikdörtgen olsun. Butonumuzun üzerinde de yazıyı buradan değiştiriyoruz. Ne yapalım? Mesela pi sayısı pi sayısı butonu yapıyorum. Buna tıkladığım zaman da bana pi sayısını versin arkadaşlar. Burada da buradaki yazının ortalı mı, burada ortada mı, işte sol tarafta mı, sağ tarafta mı? Bunun farkını şurada daha iyi anlarsınız arkadaşlar. Şuradan fill parent yaparsam Yazım ortalı, sola dayalı ya da sağa dayalı yapabilirim. Şöyle her zaman center. Bu yine butonumun otomatik olarak ayarladım. Burada da arkadaşlar görünüyor, görünsün mü, görünmesin mi? O. Yani burada da yazımızın rengi arkadaşlar. Rengini text color rengini değiştirebiliyorsunuz. Şöyle hatta pi sayısı olarak e, kalsın. Mavi olarak. Şimdi yazı yazma alanı arkadaşlar, metin kutusu diyebileceğimiz e, bir kısım ekleyelim buraya. Label. Hemen pi sayısının butonumuzun alt kısmına label ekledim arkadaşlar. Label, label, otom, ek, label'ı koyar koymaz da burada components alanımızda label'ı da görüyoruz. Ve label işaretlenmiş şekilde, yani buradaki properties özellikler kısmında artık label'la ilgileniyoruz arkadaşlar. Yine burada da background, hani arka planını değiştirebiliyorsunuz. Böyle green kalsın. İşte font şey, e, yazının kalın inceliğini ayarlayabiliyorsunuz. Ve işte büyüklüğünü ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Böyle. Yine yazı stilini ayarlayabiliyorsunuz. Büyüklüğünü de ayarlayabiliyorsunuz burada. Aynı butondaki e, mantıkla aynı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi aynı. Ben bunu buraya boş bırakacağım arkadaşlar. Çünkü otomatikman pi sayısına ver tıkladığım zaman bana label'ın içinde üç nokta on dört pi sayısı olduğu için üç nokta on dört yazmasını istiyorum arkadaşlar. Yani şuraya yazı yazma yerine illaki label değil. Şurada altta text box var. Text box da ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Bunu silmek için text box'ımı hani burada eklediğim şeyleri diyelim ki fazla ekledim, yanlış ekledim. Silmek için de arkadaşlar burada text box bakın işaretliyken altta delete butonuna tıkladığım zaman delete'ye tekrar tıklayıp text box'ımı da silmiş oluyorum.
Evet. Şimdi burası arkadaşlar bizim telefonumuzda, telefonumuzda uygulamanın nasıl gözükeceğine, yani design kısmı var. İlk başta görünen kısım. Şurada sağ üst köşede designer'ın yanında hemen blocks var. Blocks da arkadaşlar bizim e, yazılımımızı yap, yapacağımız yer. Kodlarımızı yazacağımız yer. Hemen tıkladım. Burada sol tarafta belirli komutlarımız var. Komutlar da işte İngilizce arkadaşlar. Yani bu ilk başta da gösterseydim. Şöyle şuraya tıkladığımız zaman maalesef Türkçe yok. İngilizce devam ediyorum ben. Burada değişik matematik özelliklerini kullan, text özelliklerini kullanabileceğimiz e, kod bloklarımız var. Scratch gibi, Scratch'ten de hatırlarsanız böyle. Ve şurada da bizim e, ekranımıza, screen'imize, ekranımıza koyduğumuz e, komponentlerin blokları var. Evet. Şimdi burası da bizim kod bloklarımızı yerleştireceğimiz kısım. Hemen when buton bir click do. Ne, ne diyor burada arkadaşlar? Buton bire tıklandığı zaman, buton bire tıklandığı zaman, buton birimiz hatırlıyorsunuzdur, P sayısı. Buton bire, şöyle de söyleyeyim arkadaşlar, designer'a geleyim. Buna isim şurada buton bir diye kaldı ya, burada P sayısı sadece buton birin üzerinde olan bir sayı. Onun adı aslında hala buton bir. Burada ismini de değiştirebiliriz. Yani karıştırmamak için, yani bunu rename olarak e, diyelim ki işte on on beş butonla yaptık. Bunları karıştırmayalım. Hani buton bir P sayısı buton birde miydi, buton ikide miydi diye karıştırmak istemiyorsak buna mesela P diyelim arkadaşlar. P diyelim. Büyük i olmadığı için şöyle P dedim ve bloğu geçtim. Gördüğünüz gibi burada butonun adı P olarak değişmiş oldu. Evet. P'ye tıkladığımız zaman, yani buton bir tıkladığımız zaman label'da ee, şu en üsttekini alsak da olur arkadaşlar. Hemen içine yerleştirdim. Label bir background color diyor. Biz background yapmayacağız. Ne yapacağız? Text yapacağız arkadaşlar.
Şu an bağlı değil.
Text. Burada da text tarafına geliyorum ve en üsttekini alıyorum arkadaşlar. Ve ne yazıyorum buraya? üç virgül on dört. Buton, butonu P butonuna tıkladığımız zaman e, label birimizde üç virgül on dört yazsın yap. Evet. Şimdi bunu nasıl deneyeceğiz? Telefonda şöyle buradan Play Store'a giriyorum. Burada ben de şu an kurulu ama M I T A iki yazarsanız da çıkar sadece. En üstteki arkadaşlar. En üstteki M I T A I iki Companion. Yani şu dosyayı şu an aç gösteriyor. Yüklemeniz gerekiyor. Telefonunuzda bu, bunu yükledikten sonra yani uygulamamızı hazırladık. Ee, bir telefonumuzda nasıl görünüyor onu göstereyim. İndirmeden. Connect'ten e, App Inventor'ın baş harfi Companion tıkladığımızda Q R kod uygulamamı arkadaşlar yine M I T A I iki Companion uygulaması giriyorum. Ee, ikinci seçenek Q R kod ya da seçeneğe tıklıyorum. Evet, ekran görüntümüzde geldi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sadece uygulamayı yüklemeden, telefonumuza yüklemeden böyle deniyoruz. Şu an i sayısını tıkladığımızda da on dört sayısını ve yazdı. Bugünkü dersimiz bu kadardı arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.